Selamlar herkese arkadaşlar. Bu video biraz geyik videosu olacak. Bunu baştan söyleyeyim. Ee, size biraz şampiyonların profilinde bulunan zorluk derecelerinden ve bunun ne kadar doğru olup olmadığından bahsetmek istiyorum. Hatta biraz tartışma videosu da olabilir bu. Siz de fikirlerinizi belirtirseniz ortak bir yol buluruz. Ortak bir karar alırız gibi geliyor bana. Şimdi bu video için dediğim gibi ilk yedi şampiyonu inceliyor olacağım. Aatrox, Ahri, Akali, Alistar, Amumu, Anivia ve Annie. Hemen Aatrox'a tıklayalım. Bende yok. Şimdi şuraya dikkatli bakmanızı istiyorum. Burada hasara karma diyor. Bu ne demek? Yani şampiyon biraz A P vuruyor, biraz A D vuruyor ama A D'ye daha yakın vuruyor. Burada anlatılan şey bu. Zorluk derecesine üç üzerinden iki verilmiş. Şimdi Aatrox bende yok. Ee, çok oynamadım da ama oynanışları izledim. Ee, çok böyle hani mekaniklere e, temiz, e, kolay anlaşılabilir mekanikler. Birazcık yeteneklerini kullanmak, e, yeteneklerini tutturmak için birazcık çaba sarf etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla üç üzerinden iki almış. Bence doğru. Orta zorlukta bir şampiyon. Ve şuradaki skalaya bakalım. Burada bakın hiçbiri üç değil gördüğünüz gibi. Yani zaten Aatrox hard taşıyıcı ya da hasarı inanılmaz yüksek olan bir şampiyon değil. Yine çok sağlam da değil. Ama hepsinden biraz var. Farkındaysanız zayıf da değil bu konuda. Yani hasarda, sağlamlıkta, bunun dışında kitle kontrolünde ve hareketlilikte zayıf değil kesinlikle. Ama son seviyede de değil bu çizgiler. Dolayısıyla Aatrox'un biraz daha orta seviye bir taşıyıcı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki işlevsellik anlamında da Aatrox zaten şu an çok metada yok. E, çok oynanmıyor da. E, yüksek liglerde de çok oynanmıyor. Hani metayı belirleyen ligler çünkü yüksek liglerdir. Bu liglerde de çok fazla oynanmıyor. Pek işlevsel olmamasından kaynaklı. Kim bilir belki de bir güncelleme alır yakın zamanda. Hiç belli olmaz. İkinci sırada Ahri'ye bakalım. Ahri'nin tarzı tamamen büyücü zaten. E, A D vuran bir yeteneği yok. Zorluk seviyesi iki denmiş. Benim ana şampiyonum Ahri olduğu için gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Kesinlikle zor bir şampiyon değil. Zorluk seviyesi yani üç olmaması mantıklı. Ee, yine Ahri orta zorlukta bir şampiyon diyebiliriz. Şu skalayı gördüğünüz zaman iki tane son seviyede olan özellikler var. Neler bunlar? Birincisi hasar. Ahri ciddi anlamda büyük hasar bırakıyor ama bir versus birde. Ahri'nin e, sıkıntısı da zaten hani e, aslında kusuru da bu. Yani alan etkili vurmuyor çok fazla. Genelde bir versus birde çok kuvvetli bir şampiyon. Diğer üç seviye olan özelliği de hareketlilik. Biliyorsunuz Ahri'nin flash'ı da varsa ve ultisi de cooldown'da değilse dört kere sıçra atabiliyor. Bunun dışında orta seviyede olan bir kitle kontrolü var. Bir tek öpücüğü var biliyorsunuz. Onun dışında bir kitle kontrolü olmadığı için de e, orta seviye denmiş kitle kontrolüne. Zayıf olduğu özelliklere gelecek olursak da yine sağlamlık. E, Ahri kesinlikle kırılgan bir şampiyon. Çok net bir şekilde. Ve bununla birlikte bir de işlevselliğinde yine Ahri'de çok fazla olmadığını söyleyebiliriz. Zaten Ahri bir versus bir şampiyonu. Kesinlikle e, takım oyunlarında e, özellikle Orianna, Syndra gibi şampiyonlara nazaran biraz daha işlevselliği az.
Üçüncü şampiyonumuza geçelim. Akali. Akali e, yine A P'ye yakın bir şampiyon ama A D de vuruyor. Yani hatta güzel de A D vuruyor aslında. Zorluk seviyesi yani şöyle bire yakın olduğunu düşünebiliriz. Ya da en azından ben öyle düşünüyorum Akali için ki Akali de benim en fazla oynadığım beş şampiyondan biridir. Yine şu skalaya baktığımız zaman hasar konusunda Ahri zaten muazzam. A D kasıyorsunuz çok vuruyor. A P kasıyorsunuz çok vuruyor. Ben tank kasıyorum onda bile çok vuruyor. Yani her türlü hasar bırakırsınız Akali ile. Ee, bununla birlikte gerçekten güzel, çok hareketli bir şampiyon. Ee, kaçma yetenekleri çok çok muazzam. Ama, ama gel gelelim ki dayanıklı mı, sağlam mı? Ben tank kastığım için sağlam. Yani benim aslında e, seviyem üç burada. Çünkü ben Akali'ye net böyle e, işte gün ateşi pelerini falan kasan biriyim. Ama şampiyonu tek başına eşyasız düşündüğümüzde çok sağlam, dayanıklı bir şampiyon değil. Ve Akali, e, buna da hak veriyorum. Gerçekten işlevsel bir şampiyon mu derseniz yine bir versus bir şampiyonu takım oyunlarında çok fazla söz sahibi olamıyor. Genelde yüksek liglerde de Akali'yi çok fazla e, görmüyoruz. Bu da işte yine takım oyununda şampiyonun düşmesinden kaynaklanıyor. Devam edelim Alistar'la. Alistar zorluk seviyesi bir diyor. İnanın Alistar'ı hiç oynamadım. Komboları sanki eskiden tutturmak biraz daha zor. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Hiç oynamadım. Muhtemel benim şampiyonluk puanım da yok. Aynen. Hiç elimi değmedim Alistar'a. Ama zorluk seviyesini bir ile iki arasında, yani bir buçuk gibi de düşünebiliriz gibi geliyor bana. En azından oynadığım oyunlara bakacak olursam her yeteneğini tutturmak, işte o hani havaya fırlatmaları falan herkes yapamıyor yani en azından e, öyle biliyorum. Tarzına baktığımız zaman tabi A P genelde e, tabi A P ağırlıklı bir şampiyon ama A D vuran yetenekleri de var. Bununla birlikte şuraya baktığım zaman çok dayanıklı, çok sağlam bir şampiyon. Kasmış, hani böyle e, bir dört bin cana sahip, biraz da böyle tankımsı kasmış. Hani et yığını değil de öyle denir. E, zırh ve büyü direnci çok fazla yoksa ama canı varsa et yığını denir. Et yığını değilse, yani canla birlikte biraz zırh ya da büyü direnci de kastıysa inanılmaz sağlam bir şampiyon. Bunun dışında kitle kontrolü zaten muazzam. Hele son güncellemeden sonra oyunun en iyi kitle kontrollerinden birine sahip diyebiliriz. İşlevsellik, işlevsel bir şampiyon, takım oyunlarında son derecede iş yapıyor aslında. Hareketlilik, yani şöyle derim ben buna, hareketli mi? Kesinlikle değil ama hani karşıyı geriye itip yolunuza devam edebildiğiniz için yine bir miktar e, kaçma mantığı var Alistar'da. Hasara bakacak olursak da çok bir hasar kasabildiğini söyleyemeyeceğim. Ama orta koridorda A P Alistar oynayan böyle e, psycholar var. Ciddi anlamda çok vuruyor. Ben bazen denk geliyorum. E, net bir şekilde bir kişiyi aradan çıkarabilecek kadar çok vuruyor.
Alistar da bu şekilde. Amumu'ya geçecek olursak Amumu A P'ye çok yakın bir şampiyon. Zaten e, tank da kassanız bir miktar A P kasıyorsunuz. Çünkü ultisi falan muazzam vuruyor kasarsanız. Zorluk seviyesi bir demiş. Yani bence de bir. Çok bir şey yok. Bir tane yeteneği var tutturmanız gereken adam akıllı. Ee, onun dışında rahat bir şampiyon. Kesinlikle zor diyemeyiz. Muazzam bir kitle kontrolüne sahip. İki yeteneği de direkt zaten sersemlik efekti içeriyor. Bununla birlikte sağlamlığı da çok iyi. Amumu öyle kolay kolay ölebilen, öldürebileceğiniz bir şampiyon da değil. Bununla birlikte hasarı orta seviye demiş. Yani bu, bu da mantıklı. Biraz A P kasarsanız o ulti falan vuruyor. Ama net böyle hani bir versus birde e, öyle çok çıldırmış gibi de vuran bir şampiyon da değil. Yine orta seviye olması bana mantıklı geldi. İşlevsellik, buna katılmıyorum. Buna katılmıyorum ben. Yani bence ikinci seviye olabilirdi. Şurada bir tik daha göre, bir çizgi daha görebilirdik. Çünkü ben Amumu'nun işlevsel olduğunu düşünüyorum. Devam edelim. Anivia'ya geçecek olursak yüzde yüz büyü hasarı şampiyonu, zaten full A P'de gördüğünüz gibi ibre. E, zorluk seviyesine üç denmiş. Kesinlikle üç. E, yani hiç tartışmam. Oyunun bence en zor şampiyonlarından. Nedeni de bir kere duvarı ayarlamak çok zor. Genelde oyun içerisinde bir trollükle karşılaşıyorsunuz. Yani istemeden de olsa bir sıkıntı oluyor o duvar. Sadece o da değil. Q mesela çok yavaş ilerliyor. Dolayısıyla zorluk seviyesi bana çok mantıklı geldi. Şu skalaya bakacak olursak hasara üç demiş. Muazzam bir hasarı var yine. Bununla birlikte kitle kontrolü yine çok yerinde, çok iyi. Yetenekleri ya yavaşlatma ya sersemletme içeriyor zaten. E, bu konuda üç değil, şuraya bir dördüncü eklenebilir. Bununla birlikte gerçekten işlevselliği olan bir şampiyon. Çünkü bütün yetenekleri sersemletme ya da yavaşlatma içeren bir şampiyon sığır değilse işlevseldir yani. Hani, e, Anivia'da işlevsellik yönünden fena durumda değil. Ama dayanıklı, ya bu da şimdi burada katılmadığım şey yine sağlamlık. Anivia pasifinden dolayı çok kırılgan değil. Yani sonuçta öldükten sonra tekrar canlanabiliyorsunuz. Bu sağlamlık bence, yine bence belki şu ikinci seviyede de olabilirdi. O kadar kırılgan değil. Yani hareketliliğe bakacak olursak da Anivia oyunun en hantal şampiyonlarından net bir şekilde. Ve son olarak Annie'ye bakıp videoyu sonlandıralım. yüzde yüz büyü hasarı, yani zorluk seviyesi bir demiş ama bence bu çizgi fazla, bunun yarısını da almak isterdim ben. <laughs> Hani oyunun bana kalırsa Annie en basit şampiyonu bile olabilir. Hiçbir yeteneği yetenek atışı gerektirmiyor. Siz Annie ile E yeteneği haricinde Tüm yeteneklerinizle sersemlik uygulayabilirsiniz. Yeter ki sayıyı yakalayın. Bunun dışında hasarı yani belki de şöyle bir versus birde Annie kadar vuran çok fazla şampiyon yoktur. Biliyorsunuz en iyi iyi oynayanlar güzel de taşır. Benim bir e, listemde bir arkadaş var. Annie ile her sene elmas oluyor. yüzde doksan Annie oynayarak oluyor bir de elmas. E, işlevselliği orta seviye doğrudur. Sersemletmesini her yeteneğiyle kullanabildiği için e, işlevsel de kabul edebiliriz Annie'ye. Takım savaşlarında falan çok tercih ediliyordu. Hatta eskiden, şu an pek görmüyorum ama destek Annie de oynanıyordu ki ben de oynuyordum. Çok da keyifli oluyor. Bununla birlikte hantal bir şampiyon. Bunu kabul etmek lazım. İlk yedi şampiyonun değerlendirmesi bu şekildeydi. Benim e, şu an kabul etmediğim bir Amumu var galiba. O da işlevselliğinin birinci seviye olması çok mantıklı. Anivia'da ise sağlamlığının birinci seviye olması çok mantıklı gelmedi bana. E, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tabii yorumlarınızı bekliyorum. Bütün şampiyonları bunu tek tek yapacağım. Şu an ilk yedisini yaptım. Bir sonraki videoda alttaki yediliye beraber bakarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı, fikir belirtmek için de yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.